Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün X P Lane nasıl oynanır elimden geldiğince bunu göstereceğim. Sonradan seslendirdiğim bir maç olacak ama maç çok iyi geçtiği için, yani size gerçekten her anlamda ne yapmanız gerektiğini gösterebileceğim bir maç olduğu için bu maçı tercih ettim. E, duo girdik Lunox'la beraber. E, gelen arkadaşlar da fena oynamadı. Herkes yapması gerekeni yaptı. O yüzden gösterebileceğim bir maç oldu. Trolleme, trolleyen insanlar olmadığı için. Şimdi burada Red Buff'a yardım ediyoruz. Çünkü rakip tank darlamak isterse Franco var özellikle, yardım edelim, hızlıca alsın ve darlatmayalım diye. Arkadaşlar videoya geçmeden de kanala abone olursanız ve like atarsanız çok iyi olur. bin abone olmaya çalışıyoruz hızlıca. Burada Yu Zhong farmı itiyor. Ee, bekliyorum. Bakın safe kalıyorum. Ondan sonra o gittikten sonra tank pasifimle beraber lane'imi itiyorum. Bu arada şöyle bir amblem seti tercih ettim Chou'ya. Tank amblem, heyecan, istikrar ve sarsıcı patlama. Heyecan girmemin sebebi zaten full tank kasacağım. Birazcık hasarım olsun, lane'leri hızlıca itebileyim. Sarsıcı patlama takaslarda biraz daha etkili çıkayım, artı lane'i yine kolayca itebileyim. İstikrar girmemin sebebi de sürekli plays yapayım. Yani sürekli insanları, birilerini, rakibi sürekli atabileyim flash'ım döndükçe. Bu yüzden onu tercih ettim. Lunox lane'i itiyor. Burada biraz takasa girmeyi deniyorum. Çıkacağım. Ee, çok zorlamanın bir mantığı yok. Bizimkiler top lane'e doğru oynuyor. Gözüm sürekli map'te. Bakın sürekli safe kaldığım için Change buraya gank attı ama boşuna gank attı arkadaşlar. Hiçbir işe yaramayacak. Ben burada lane'imi iteceğim. Hatta bura, burada biraz bekliyorum arkadaşlar. Lane'i freezeliyorum. Donduruyorum. Kendi tarafıma vurmuyorum. Minyonlar gelsin. Yu Zhong bana aldırmaz farmı belki diye. Şu ana kadar öyle bir hareket yapmadı ama yaparsa sıkıntıya gireriz. Burada biraz takas istedim ama e, yani biraz zararlı çıktık normal olarak. Sorun yok. Yenilenmem var. Onu kullanacağım. Şöyle ilk tam kemere gideceğim arkadaşlar ayakkabı aldıktan sonra. Top lane'de bir fight dönüyor. E, lane'imi ittim. Önden almak istiyorum. Çünkü herkes top lane'de ve öldü. Burada farmı önden alabilirdim aslında, yetişememişim. Yu Zhong'u mid'de gördüm. O yüzden hızlıca lane'imi iteceğim. Bakın düz vuruşu en arkadaki minyona atıyorum. Sonra Q'larımı da arkadaki minyona atıyorum. Araba minyonunun canı daha fazla olduğu için ilk onun ölmesini istiyorum. O sırada zaten ilk minyon ölecektir kolayca. Ee, burada biraz bekleyebilirim. Turtle var çünkü. Ee, toplan atıyorum bizimkilere. Flash'ım var. Ultim var. Birilerini çıkartabilirim. Burada change var. Yani dümdüz ultileyebilirim ama gerek yok. Zaten keseceğiz. Ee, o yüzden hiçbir kaynağımı harcamıyorum. Şimdi kaynağımı Yu Zhong'a atabilirim arkadaşlar. Bakın. Çok idareli kaynak kullanmak çok önemli. Mesela burada change ulti atsaydım burada bizimkini kurtaramayacaktım. Ö- ölecekti mesela. Elimizden bir şey gelmeyecekti. Burada araba çarpıyor. Bana yardıma geliyor. Benim hasarım var bu arada. Pasifimi vurabilirsem keserim hepsini. Güzel. Tank pasifini falan vuruyorum orada. Artı Chou'nun pasifi çok güçlü. Yürüdükçe doluyor falan.
Şimdi bir sıfır üç olduk. Dediğim gibi Change'e ulti atsaydım belki fight'ı kazanamazdık ama Turtle fight'ına gidip de üstüne Yu Zhong'u çıkarttım. Bayağı iyi oldu orası. E, lane'i iteceğim hızlıca Q'larımla. Bakın çok rahat lane itiyoruz. Buna da bir tane vurup ultimi atıp çıkacağım. Neden ultimi attım? Arkadaşlar e, Yu Zhong beni kesebilir. Çünkü flash'ım yok. Bakın flash'ımı burada kullanmak istemiyorum. Anladınız mı? Yani flash'ımı burada kullanacağım. Flash'ımı bu adama harcamam. Bu adam için benim flash'ım yok. O yüzden ne yapacağım? Atacağım ultimi. Ultim zaten benim kaç saniye? on saniye kaldı. Gördünüz mü? Zaten base'e gidip gelecektim. Hop tık ultim geldi. Şu anda bu adamı oynayabiliriz mesela. Hatta buna da ultisiz oynarız muhtemelen. Şöyle zıplatırsam Granger direkt tekleyecektir tank pasifinde vurunca. Güzel. Ultim yine elimde. Bakın ultimi harcamıyorum. Yani bir defa burada bir hafif minik farm itmek için bir ulti attım. Şu an mid'e gidiyorum. Change'i işaretledim. Change'i atabilirim. Yani lane'imi itip sürekli gidiyorum arkadaşlar. Lane'de beklemenin bir anlamı yok yani. Burada beklemenin bir anlamı yok. Çünkü zaten itmişiz lane'i. Rakip X P'yi kesmişiz. Burada beklemenin hiçbir mantığı yok. Rakip mid bizim kuleye vuruyor. Bunlara bakmanız lazım. Şimdi bot lane'e gitmem lazım ama mid kulede gold var. Şimdi bot lane bana bu kadar gold vermeyecek tüm minyonları itsem bile. O yüzden buradan bir gold'u almak istiyorum. Burada Amon'a focus atıyorum biraz. Hmm, kesebilirim ama sanırım flash atıp çıkacağım. Ölürüm yoksa burada. Attım flash'ımı. Güzel. Denedim aslında, bir zorladım. Hala ölebilir bu arada. Amon burada, bak görüşünü veriyorum takım arkadaşlarıma sürekli. Bana gelebilecekler mi? Attım Amon'u şöyle. Hop, çok güzel C C şeyine soktuk arkadaşlar. C C zincirine soktuk. Çok fazla stun attık. Arabanın döndüğünü gördüm buradan. Döndüğünü görünce buraya attım. Ve en sonunda gittim ultiye. Araba gelmeseydi gitmeyecektim burada hiç ultime. Araba geldiği için tık ultime gittim. Daha uzun süre C C yesin istedim. Şimdi burada biraz kuleye vurmak isteyebilirim. Ama Change geldi. Q'larımla çok rahat dodge'layabiliyorum Change. O yüzden gideceğim. Burada bir zıplatmayı deniyorum. Zıplatamıyorum. Beni kesemez ama. O kadar hasar yok. Hatta baitleyebilirim bunu biraz. Tamam. W'mu da basmışım. Şimdi bir daha döndüm Change'e. Oyna, oynarsa Change buraya, burada onu kestirebilirim aslında.
Bildiklerini unutmaktan
Yu Zhong'u da kesebiliriz aslında. Tamam. Sorun yok, sorun yok. Oynarlarsa sorun yok bizimkiler. Gayet oynanabilecek bir pozisyon. Güzel. Bunu da kesecekler. Güzel. Yani bire karşılık iki bir takas arkadaşlar. Gayet okey bizim için. Ee, şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Bakın kemer aldım ilk item. yedi stack yaptım. Ondan sonra ayakkabıyı tamamladım. Antik zırhın bir tane küçüğünü aldım. Çünkü rakipte Yu Zhong var. Savaş narası falan filan var. Zırh delmesi girmiş, kopma girmiş. O yüzden çok fazla zırhımı kırıyor. Ve beni solo kill atabilecek potansiyelde bir hero yani Yu Zhong Chu'ya. Evet tankım ama adamın pasifi var yani. Adam canını dolduracak ben ne kadar hasarsam da. O yüzden ben botu salıp bir top lane'e gidiyorum. Ama Granger'a orayı it diyorum arkadaşlar. Granger orayı itiyor bir tür, haberiniz olsun. Burada Franco'ya attım ama Van Van ulti açamadı. Açsa iyi olurdu. Arabaya biniyorum. Franco'yu keseceğim burada.
Ya, istiyorum Franco'yu kesmek. Güzel. Van Van da kaldı. Güzel, onu da düşürdüler. Şimdi ben bir tur burayı Granger'a ittirdim arkadaşlar. Bot lane'i. Bot lane'i bir tur Granger'a ittirdikten sonra sonrasında itemedik. Ama taptan bir kule alıyorum. Botu saldım bakın taptan. Bir yerden kaynak verirken bir yerden kaynak alıyorum. Anladınız mı? Yani hem biz yukarıda hem kill aldık iki tane. iki tane, üç tane. Hem kuleyi aldık ama rakip sadece bot lane'i aldı. Yani bot kuleyi aldı. Şu anda bir de mid kuleyi alıyoruz mesela. Rakipteki herkes top lane'i kestiğimiz için buraya gelemiyorlar. Beni çekiyor Franco ama ultisi yok. Az önce atmıştı. Şöyle bir atarsam onu da keseceğiz çok rahat. Tamam. Güzel. Yuzong geliyor. Ee, Q'larımla kurtarabilirim ama Yuzong'un taşını yiyoruz. O yüzden ben bir çıkacağım. Tekrar girebilirim. Granger için zıplatabilirdim. Çıkmak istedim. Şimdi Amon'u görüyoruz. Red'inde. Ben burada bekliyorum. Çünkü buraya geleceğini düşünüyorum arkadan birisinin. Pozisyonu takip ediyorum bakın. Ben de kalacak zaten. Yani çok rahat kapattık buradan önünü. Ben olmasa mesela çıkacaktı adam oradan. Birisi kovalıyorsa oradan kovalamak saçma. Adam zaten oradan gidiyor iki kişi. Ben burada sadece konumumu koruyorum. Bakın buradan atlamıyorum adamın üstüne. Sadece bekledim orada. Hiçbir şey yapmadım. Canım az olduğunu biliyorum. Ama Chou'da Hero'nun sınırlarını zorlamak çok önemli arkadaşlar. Ee, yani gidip sürekli rakibi baitleyebilirsiniz işte flash'ınızla. Mesela şu anda flash'ım var. Flash'ım olmasa bu kadar agresif yapmam. Ama flash olduğu için çok önde oynuyorum. Bu arada kemerim de on iki stack olmuş. Yani çok fazla değil ama yeterli gayet bizim için. Buraya bir geliyorum. Hop, Amon'u atabilirim aslında da. İstediğim yere atamamışım. Daha doğrusu tam arkaya da atmak istemedim. Çok içeride kalırım diye. Flash'ımı harcamak istemedim Amon'a. Amon'u kesecekler mi? Bizimki kesti zaten, güzel. Franco'yu zıplatmışım. Franco'ya da atmayacağım ultimi. Franco bana ultisini de attı, sorun yok. Bende hala ulti var. Flash'ımı atacağım burada Melissa'dan kaçmak için. Melissa'yı bir anda fokusu üzerime alıp flash'la çıktım. Şimdi gelip zıplatabilirim Change'i bir tur. Çok iyi. Hala ultim var bu arada. Bir şekilde girebilirim fight'a. Ama fight bitti, yapabileceğim bir şey yok. Burada hala ultime güveniyorum. Araba gelirse bir şeyler deneyebiliriz ama Melissa bu tarafa oynamıyor arkadaşlar. O yüzden geri çıkıyorum. İkinci item parlak zırh aldım. Daha doğrusu ikinci tamamladığım item parlak zırh. Çünkü hem Amon hem Change var arkadaşlar. Change zaten sürekli hasar, artı bir de şey almıştı, onun adı saldırı hızı kasıyor. O yüzden benim yansıma zırhı da almam lazım düz vuruş atacağı için. Amon da Change'de olduğu için daha çok bana büyü direnci lazım olduğu için ben parlak zırh tercih ettim. Ee, şimdi de muhtemelen Ayaz'a gideceğim. Rakipte çok fazla can çalan hero var. Amon, işte e, Melissa, Yuzong. Bunlar çok fazla can yeniliyor arkadaşlar. O yüzden gidip e, onların can yenilemesini counterlamam lazım. O yüzden Ayaz'a gideceğim. Ayaz'a gitmemin bir diğer sebebi Change ve Melissa'nın saldırı hızı kasması. Saldırı hızları olduğu için arkadaşlar bizi bayağı Ayaz'la counterlayacağız onları. Şöyle bir zıplatmışım fight'ta. Bakalım ne yapabileceğiz. Güzel. Burada Change flash atmış. Ultilemişim direkt. Kesmişiz. Bizimkine kestirebilirim aslında burayı. Zıplatacağım onu. Tamam. Kesmesi lazım.
Bizimki kesemedi. Ben buradan çıkabileceğim mi acaba? Dur bakayım. Sanırım çıkabilirim. E, Smite'ını yedik. Biraz zor. Zıplatacağım bir tur geri dönüp. Duvardan geçtim. O duvardan geçemiyor arkadaşlar. Vanvan'ı görüyorum. <laughs> Burada çalıda bekledim. Bir daha deşim gelirse. Şuradan deşi alırsam hop. Çok iyi, tamam. Aslında burada çok iyi çıkmışız. Yerden deş alarak falan. Ama Franco çekecek mi bizi? Oğlum bunu da dodge'lamışız aslında. Yani normal bir skill olsa dodge'lamışım. Güzel double atmışız tam ulti atarken ama yapabileceğim bir şey yok. Sorun yok. Van Van burada bir ulti açtı. Hmm. Melissa ne, ne almış bakın arkadaşlar. Şu item yüzünden ölmedi büyülü kılıç. Pasifi çalıştı. Sorun yok. Bizimkiler oynayabilir belki buraya. O yüzden ölürdü ya. Sağlık olsun. Amon var. Lord var. Lord'u vermememiz gerekiyor. Ben normalde zaten buraya, bur- buradaki fight'e hiç girmeyecektim. Franco flash attı. Flash ultisini aldık yani. Gayet okey bence. Sorun değil o kadar. Biraz beklememiz lazım. Gördüğünüz gibi rakip saldırı kastığı için bizim bu lordları bu şekilde ölmememiz lazım aslında. Çünkü rakip tekte lord alabilir. Şöyle bir yaklaşacağım pozisyona. Toptan at. Güzel. Bunu atacağım. Görmesi lazım Granger'ın. Granger bunu çok geç görüyor. Ben attıktan sonra. Sorun yok ama araba da çarptı. Ama onu zıplatmam lazım. Hop zıplattım. Bizim Granger'ı kurtardım. Zıplatmasam ölecekti bu arada arkadaşlar. Sürekli Q'mu kullanıyorum. Keseceğim bu arada. Tank pasifimi ölür. Demek istediğim olay bu. Bakın tank pasifi tankın patlaması aşırı fazla vuruyor. Ne kadar vuruyor tam bir görebiliyor muyum acaba? Ee, bir sonraki temas sonra rakiplere abi altı yüz hasar veriyorum ya rakibe. Mesela demek istediğim şey şu. Burada lane iteceğim bu arada. altı yüz hasar veriyorum. Zaten bu change'in ne kadar canı var? Görebiliyor muyum acaba onu? Göremiyorum. Ama muhtemelen beş altı K canı var arkadaşlar. Yani canının yüzde onu kadar hasar veriyorum adama maksimum canının. Bence gayet güzel oluyor Chou'da. Girebilirsiniz bu arada. X P lane'deki deri hero'lara da giriliyor bu tip takaslarda ve lane'i çok kolay ittiriyor size bu amblem. Doğru aldık. Benim flash durumuma bakacağım. Bir flash'ım var. Ayazım bitmiş. E, şu an fight'ta Melissa'yı ve Change'i counterlayabilirim gayet. Ve bizimkilere bakacağım ne dinliyorlar. Yu Zhong'u kestiler. Bizimki yakalandı ama ölecek. Ee, benim flash var. Ultim var. iki iki on dokuz oynuyoruz. Gayet güzel bu arada. Top lane'dan Lord gitti. Bir flash denedim. Change de flash attı. Okey. Ee, birebir takasa girdik. Ben flashsız da iş yapabilirim. Çünkü rakip çok önde burada. Lane'e gideceğim direkt. Franco'ya atacağım bu arada arkadaşlar. Aksiyon denemeye gerek yok. Van Van'ın saflaştırı falan var. Franco'ya atarım. Franco da ulti atar. Açar Van Van diye düşündüm de Van Van burada ulti açmadı. Sorun yok. Melissa'yı da kestik rahat bir şekilde. Çok önde. Bak rakibin hatası şu. Lord'u çok önde tutuyorlar. Sal Lord gelsin kule falan vursun Lord'a. Ya da kuleye girmeden tut. Şimdi sen oraya gittin al biz buradan bir kule verdin. Buradan kule vermemek için buradan geldin bir kule verdin. Buradan adam oyunu bitiriyor şu anda baksana.
Yani niye öyle şeyler deniyorsun ki? Şimdi mid kuleye vurabilirim biraz arkadaşlar. Van burada ulti açtı ve son vuruş atmışız bir tane. Güzel çalmışız. Oyunu bitirebilir miyiz diye bakıyorum şöyle. Zor bayağı. Van Van ölecek özellikle. Aynen. Van Van öldükten sonra imkansız. Mid kuleyi açabilirdik aslında. Açıldı mı? Yok, açılmadı orası da. Ben bir tekrar girmişim. Amon'u atmışım aslında. Çok iyi atmışım Amon'u. Amon'u atmasam bizimki kesemezmiş arkadaşlar. Çünkü görünmez olup çıkacaktı oradan. Ben görünmez olmasına izin vermedim attığım C C ile beraber. Yani görünmez olsaydı orada çıkıp gidecekti adam yürüyerek. Şöyle itemlerimi de bir göstereyim. Ee, parlak zırhı tamamlamışım. Şeye gidiyorum muhtemelen. Antik zırhı tamamlayacağım. Antik zırhı tamamladıktan sonra arkadaşlar yansıma zırhına gidebilirim. Ölümsüzlüğe de gidebilirim. Aslında ölümsüzlük almışım. Aynen ölümsüzlüğe gitmişim. Antik zırhı satmışım tamamen arkadaşlar. Onu da açıklayacağım sebebini. Şu fight'ı bir atlatalım. Burada güzel girmişiz aslında. Güzel baitlemişiz. Ölümsüzlük bayağı iş yapmış. Zıplatabilir miyim? Franco'yu zıplattım. Change flash attı. Change de ulti açtı. Güzel. Gayet iyi. Burada yakalayabilecek mi? Güzel, Melissa'yı da yakaladı. Şimdi arkadaşlar antik zırhı neden sattığıma gelecek olursak. E, rakipte antik zırhın çalışabilmesi için sizin skill yani beceri hasarı yemeniz lazım. Bakın e, rakipte yapan var mı gösterebileceğim ki? Bakın diyor ki beceri hasarı alındığında saldırganın fiziksel hasarı iki saniyeliğine yüzde altı azaltır. Bu etki üç defa birikebilir. Yani toplamda yüzde on sekiz azaltıyor. yüzde on sekiz azaltıyor iki saniyeliğine. Ama bakın dikkat etmeniz gereken bir şey var. Beceri hasarı diyor. Rakipte beceri hasarı atan kim var? Melissa bakın çok nadir. Sadece W'sunu attığında beceri hasarı yiyorum ben ondan. Yu Zhong'un tüm becerilerinden beceri hasarı yiyorum. Onun dışında beceri hasarı atan rakip yok. Yani bu item sadece Yu Zhong'da çalışıyor. E, Yu Zhong da bana gelip zaten bu fight'ın bu noktasında yani bu evrelerinde hadi early'de focus atabilir de şu anda ben tankım. Can veren itemler var. O yüzden bana focus atamaz. Bu arada burada toplan atıyorum Lunox'a. Çok güzel Lord varken gidip direkt rakip ormancıyı çıkartıyoruz. Çok güzel bir takas. Burayı çok temiz oynamışız. Flash'ımla da bunu zıplatıyorum. Bakın burası çok temiz bir oyun. Rakip ormancıyı atacağım gel diyorum. Zaten ben attığımda sarıya geçse bile tek atabilir Lunox ona. O yüzden geliyor direkt tekliyor. Tertemiz takıma Lord kazandırıyorum X P lane olarak. Şu antik zırh olayına gelirsek antik zırhı sattım ve yansıma yapacağım. Çünkü yansıma da iyi bir de savunma değeri veriyor. Aynı zamanda Melissa ve Change'e karşı da çalışacak. Anladınız mı? O yüzden daha mantıklı. Bana şu anda yüz on kadar atamaz. Melissa atabilir. Kuleye vurmak istiyorum ben burada da. Kulenin canı çok fazlaymış. Sorun yok. Bir base'e gidip gelebilirim aslında ben. Lord gelene kadar. Ee, şuradan canları almışım. Belki gitmem base'e. Aynen. E, Lord'un dediğim gibi Lord'u çok güzel kazandırdık ve lane'lerin durumu çok iyi. Maç buradan bitebilir. Maçı kapatabiliriz.
beş dört yirmi dört oynuyoruz. Bakın gereksiz hiçbir hamlede bulunmuyoruz neredeyse. Burada bir zıplatıyorum. Bakın taşını almışım Yu Zhong'un dodge'layarak. Ölmem herhalde diyeceğim. Aynen ölmemişiz. Güzel. Bakın Yu Zhong'un taşını almışız. Şimdi ben base'e gidip geleceğim. Lord bot lane'den geliyor, tamam mı? O Lord gelene kadar elimde Chou var benim. Çok hızlı base'den çıkıp yürüyerek gidebilirim arkadaşlar. Bakın şimdi size göstereceğim hızını. Direkt Q Q W. Ondan sonra bakın Lord daha burada. Şimdi buradan bir farm çıkacak beş saniye sonra. Bunlar daha farm'a giderken mesela ben haritanın yarısına geldim zaten. Gördünüz mü? Yu Zhong'un taşı gelmedi ama. Ben burada adamları çok güzel bekledim ve Yu Zhong'un taşı hala gelmedi mesela. Ben geldim. Benim ultim de geldi. Benim her şeyim geldi. on beş saniyeye de flash'ım geliyor. Şöyle daha detaylı izletebilirim. Girmiyorum burada. Bekliyorum biraz. Şöyle bekleyeceğim biraz daha. Bizimkiler biraz düşsün. Birisini atmayı deneyeceğim. Ama flash bekliyorum arkadaşlar. iki saniye geldi flash'ım. Franco'ya atacağım direkt. Çok iyi. Franco'ya gitmek istemiyordum aslında da gitmek zorunda kaldım. Burada flash'ımı atıp çıkabilirdim. Ama dedim ki biraz daha hasar yiyeyim çıkmak yerine. Belki adam üstüme gelirse ölür dedim. Ee, çok düşündüğüm şey olmadı. Bizimkilerin kuleye vurup bitirmesi lazım ama bitiremeyecekler herhalde. Top lane'i alabilirler aslında. Top lane çok free. İnhibitör kulesi alabiliriz ve oradan da farm sokarlarsa iki üç yerden farm girmiş olacak. Rakip tutamaz muhtemelen oyunu. Zorlayabilirler biraz ya şu anda. Çünkü Amon stack alamıyor ultisine. Düz vuruş atması lazım bir şeylere. Amon stack alamıyorken zorlasalar iyi olurdu. Çok iyisin Van Van. Güzel. Temiz bir oyun. Ona da araba çarptı. Trafik kazası geçirdi arkadaşlar. Tertemiz maç. Bakın yaptığımız tek şey. Böyle sürekli ulti, sürekli flash atmaya çalışmıyoruz. Gidiyoruz sakince, yavaş yavaş oynuyoruz oyunumuzu. Bak X-Plane olarak yavaşça gidiyoruz. Önde duruyoruz. Hasar yedirtmiyoruz. Rakibi baitliyoruz. Rakibe çok temiz fokus atıyoruz. Kim bu rakipte fokus atmamız gereken kişiler? Melissa, Change, işte Amon, Lord varken Amon. Diğer durumlarda Melissa ya da Change daha öncelikli. Ve son fight'ta kule altı gidiyoruz. Franco. Ölmeme rağmen çıkartıyorum. Çünkü Franco bizden birisini çekse, beni veyahut başka birini, o kişi hamle yapamadan ölecek arkadaşlar. Yani bir de dün oynadığım bir maç vardı mesela. Rakipte Atlas vardı. Atlas fokusladım direkt kule altı girdiğimizde oyun biterken. Abi vur adamı, anladın mı? Kufra oynayalım, direkt duvara vuruyorsunuz. Yani ne oynuyorsan oyna. Rakipte senin sizin takıma sıkıntı çıkartacak bir hero varsa, o maçı tutabilecek, sizi tuttuğunuzda sorun yaratacak bir hero varsa, mesela Franco bizden Lunox'u ya da Van Van'ı tutsa maç sıkıntıya girer. Maç bir anda döner. İki tane saldırı hızı var rakipte, bizi yok ederler hasarımız olmadığında. Ama çok temiz fokus atarak bu sorunun önüne geçtik zaten. beş beş yirmi altı oynamışız. Şöyle yüzde on bir hasar atmışız. Dediğim gibi tankçu yüzde on bir hasar bile gayet iyi bence. yüzde on sekiz kule hasarı, yüzde otuz beş tanklama, yüzde elli sekiz T F oranı. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Oyunun ana mantığı şu. Rakip Yukarıda ya da midde gördüğünüzde baktığınız size gelecek durumda değiller. Farmınızı önden alın. Önden alırken de ezileceğiniz bir rakip yoksa lane'de. Farmınızı önden alın. Sürekli bir yerlere gidin. Sürekli bir yerlere gidin. X P lane'de lane'de kalmak çok mantıksız. Haberiniz olsun. Onu bir söyleyeyim. Video bu kadardı. Sorularınız varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi bir like atarsanız çok iyi olur arkadaşlar. Bir de abone olursanız muhteşem olur. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi seyirler arkadaşlar.